on beş Temmuz Şehadet Yürüyüşü. Okunan selalar bize fermandı. Şehadeti kanmaya bir dermandı. Meydan yiğitlerimize harmandı. Tekbirlerle inleyince sokaklar, şehit kanında boğuldu korkaklar. Ezan susmasın, bayrak inmesin diye, son kalede tevhid dinmesin diye, Haçlı uşağı hiç sevinmesin diye, milletçe giydik de kefenimizi, tekbirlerle koruduk dinimizi. Milletçe kulak verdik reise, candan vazgeçtik de düşmedik yeise, tanka, topa karşı elde ne var ise, ya Allah, Bismillah diye diye, canımızı vatana ettik hediye. Nasırlı ellerle toprağı kazıp, helal lokma ile doyana kurban. Vatanı uğruna destanlar yazıp, yavrusunu yetim koyana kurban. Kanıyla toprağı yoğuranların, vatan için şehit doğuranların, bizi meydanları çağıranların sesini yürekte duyana kurban. Ya şehit, ya gazi deyip gidene, düşmana gövdeyi sipar edene, ay yıldızın sarıldığı bedene, vatanım sağ olsun diyene kurban. on beş Temmuz, on beş Temmuz tufan, var mı emsali? Yiğit meydanında aslan timsali, sürüyü dağıtan kurtlar misali, şanını dünyaya yayana kurban.